Hadi. Heh, şimdi oldu. Buraya geleceğiz. Bundan sonra bir tane ufak geliyordu buraya. Şu oraya gelecek büyük ihtimal. Aynen. Bunu da çözdük. Buna geleceğiz. Aynen öyle. Tertemiz. Zauba. Devam ediyor. Hadi bakalım. Ama önce aşağı yukarı zaten. Bunda bir şey yok. Bunu çeviriyoruz. Buraya gelsek buradan aşağı inemeyiz. Şunluk bir işimiz var. Aşağı inemiyoruz. Şu oynamıyor mu ya hiç? He, şimdi çözdüm mevzuyu. Tamam, bunu aşağı indirmek gerekiyormuş. Ama böylemesine oturtamayız. Böyle yan durması lazım. Aynen, şimdi oldu. Gel buraya dayıoğlu. Alacağız. Ama tam tur mu dönmem lazım?